Merhaba hanımlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine sizlerle birlikteyim. Yine iğne oyası modeli paylaşacağım. Pudra rengi yazmam. Işıklandırmadan dolayı rengi farklı görünebiliyor fakat pudra rengi. 13 tane zürafamı yaptıktan sonra tekrar 13. zürafamın içerisine düğümümü yapıyorum. Yine aynı zürafamın içerisine bir tane kirpiğimi yapıyorum. Aynı büyüklükte yine ikinci kirpiğimi de yapıyorum. İkinci kirpiğimi de yaptım. Tekrar ikinci kirpiğimin içerisine düğümümü yaparak yukarıya çıkıyorum. Aynı kirpiğimin içerisine yine aynı büyüklükte 3 tane kirpik yapıyorum. 2 ve 3. Kirpiğimin içerisine 3 tane kirpiğimi yaptım. Şimdi tekrar aşağıdaki zürafamın içerisine düğümümü yaparak aşağıya iniş yapıyorum. Yine aynı kirpiğimin içerisine, zürafamın içerisine kirpik yapıyorum. Bu şekilde modelimizi yapacağımız yerimizi hazırladık. Şimdi tekrar ara yolum için ilerliyorum ve 13 tane zürafa olana kadar zürafalarımı yapıyorum. Ara yolum bu şekilde zürafa olarak ilerleyecek. Ben şimdi hemen yeşil rengimi alarak bir sonraki aşamaya geçiş yapmak istiyorum.
Yeşil rengimi aldım ve ilk kirpiğimin tepesine düğümümü yaparak ipimi sabitledim. Yine aynı kirpiğimin içerisine çok küçük olacak şekilde kirpiğimi yapıyorum. Bir sonraki kirpiğimin tepesine düğümümü yapıyorum. Yine aynı kirpiğimin içerisine aynı boyutta küçük olacak şekilde bu şekilde kirpiğimi yapıyorum. 5 tane kirpiğimin tepesine aynı işlemi uyguluyorum. Dördüncü kirpiğimin tepesine geçiş yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Sonuncu kirpiğimin tepesine de yine çok küçük olacak şekilde kirpiğimi yapıyorum. Böylece bir sonraki aşamamızı da tamamladık. Ben yeşil ipimi, bu aralardaki ipimi temizleyerek dönüşümü yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde yeşil rengimi tamamladım. Şimdi bir sonraki rengim için sarı ipimi alıyorum. Buradaki ilk kirpiğimin tepesine düğümümü yaparak ipimi sabitledim. Şimdi bu kirpiğimin içerisine toplamda 10 tane düğümümüzü yapıyoruz. 2, 3, 4,
Gelmeyeceğim, eve gideyim ben.
5, 6, 7 ve 8. Sonuncu düğümümü de yapıyorum ve burayı tamamladım hanımlar. Bu şekilde 8 tane düğümümü tamamladım. Şimdi burada karşısındakinin üzerine de aynı şekilde 8 tane düğümümü yaparak sarı rengimle dönüşümü yapacağım. 2, 8 olana kadar aynı işlemi uygulayalım. Evet hanımlar, sarı rengimi bu şekilde tamamladım. Şimdi bir diğer rengimi alarak mavi rengimi alıyorum ve diğer kirpiklerimin içerisine toplamda 10 tane düğüm yapıyorum. Buradaki buradan bir tık daha büyük olacak şekilde yapıyoruz. Burada 8 tane düğüm yapmıştık. Buraya 10 tane düğümümüzü yaparak
Geliyoruz. Hadi kızım. Hadi bizi bekliyorlar. Hadi gidiyoruz. Hadi hadi. Hadi aşkım. Hadi anne.
sonra o düğümümü de yaparak Bu şekilde bu motifimi de tamamladım. Şimdi diğer ikisinin üzerine de aynı şekilde mavi renk ile 10 tane düğümü yapıp ve modelimin bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Evet hanımlar, modelimin son bitmiş hali bu şekilde. Şimdi ben birkaç tane daha yanına yapıp dönüş yapacağım. Evet hanımlar, modelim bu şekilde rengarenk yaptım, tamamladım hanımlar. Ben yazmamdaki renklerimi bordo, mor ve mavi olarak sarı, yeşil bu şekilde tamamladım. Sizler de istediğiniz rengi kullanarak yapabilirsiniz modelinizi. Benim çok beğendiğim bir model oldu. Umarım sizler de beğenerek yaparsınız. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.